Evet, Hioss'la Cognac yanımdalar. Ee, bugünün konusu hakikaten müthiş. Belki inanmayacaksınız ama e, nasıl bir iddiaydı bu? Bir iddiaya girmişler sevgili izleyenler. Nasıl çıktı bu fikir ortaya, merak içindeyiz.
Dün TeamSpeak'te Hioss'la beraber konuşuyorduk. İşte yarın maçımız var, ne yapacağız falan. Ben biraz agresif giriştim konuya. Ben dedim seni çok pis ezeceğim falan. İşte ışından alacağım, support'a geleceğim üç level'da. Top'ta seni öldüreceğim falan derken bir böyle laflaşma bir şeye başladı. İşte şunu yapalım, bunu yapalım, şu iddiaya girelim, şu kadarına giriyor muyuz falan. E dedim ben de girelim hadi iddiasına, neyine giriyoruz? Önce başka şeyler döndü de en son böyle maddi falan olmayan daha başka manevi bir şeye geçtik. Dedik yenilen el sıkmak yerine karşı tarafın gidip elini öpecek kameranın önünde.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kameraya şöyle bir öptüreceğiniz ellerinizi gösterir misiniz? <laughs> Sağ eli. <laughs>
Hioss'un ölüce, öpeceği yer burası maçtan sonra.
Peki sen ne söyleyeceksin Hioss? Biraz daha seni şöyle alayım.
Yani öpeceği el falan diyor ama tabii maçtan sonra öpecek kişi her zaman belli tabii. Cognac'ın öpeceği burada herkes biliyor. <laughs>
Ya peki bunu hadi kendi aranızda konuştunuz. Sonra Twitter'a taşıma fikri kimden çıktı?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Gidip yenilirsek de ondan sonra gelip kameranın önünde durduk yere adamın elini öpersem millet diyecek ne oluyor? Yani o yüzden önden bir bilgilendirme gibi, gaza getirme gibisinden böyle. Ya zaten iddia şeyden çıkmıştı böyle.
Şu an galiba biraz sen de mi pişmansın? <laughs> Nereden?
Pişman değilim de biraz böyle hani işin sonucunda el öpme kısmı olunca ben biraz böyle takımım mutsuz görünüyordu. Takımım da beni duysun o sırada gaza gelsinler diye hani zaten yeneceğimize güveniyorum. Ulan hadi sizin için iddiaya bile giriyorum yapayım dedim. Sonra bir baktım eller falan öpülüyor. Yani umarım el öpen taraf olmayacağım ama göreceğiz. Oyundan sonra göreceğiz.
Şimdi sizi Sihirdar Vadisi'ne alacağız. Sonrasında da tekrar yanıma alacağım. Bakalım kim bükemediği eli öpecek. Hep birlikte göreceğiz.
Bakalım.
Teşekkür ettim sizlere. Sizdeyiz tekrar.